Sayın Valim, değerli Bakan Yardımcım, kıymetli milletvekilim, rektörüm, komutanım, il başkanım, il belediye başkanım, değerli kaymakamım, hassaten daire müdürlerimiz, hanımefendiler, beyefendiler ve basınımızın güzide mensupları. Bugün birlikte olduğumuz bu anlamlı ve Ürgüp için gurur dolu bir günde katılımlarınızdan dolayı hepinize sonsuz şükranlarımı sunuyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Ürgüp, yaklaşık 3,5 yıldır hak ettiği hizmeti el birliğiyle gayret göstererek bir bir hayata geçirmenin mutluluğu içerisindeyiz. Burası bir uluslararası turizm kenti. Ama son yıllarda turizm kenti olmasıyla birlikte ciddi manada da bir eğitim kenti olmaya devam ediyor. Yaklaşık 9.000 öğrenciye ev sahipliği yaptığımız bir kent. 155-160 ülkeden her yıl 5 milyonu aşkın misafir ve ziyaretçi aldığımız bir kenti bizler de tüm ekip arkadaşlarımla birlikte 7 gün 24 saat 24 bin insanın bizlere olan güveni ve desteğiyle hayata geçirmenin gayreti içerisindeyiz. Bugün de onlardan bir tanesi. Dün yüklenici firmamız bana ziyaret ettiğinde, başkanım yarın tüm hazırlıklarımız tamam. Yarın inşallah ilk betonumuzu atacağız dediğinde hiç hesapta olmayan bu programı hızlı bir şekilde organize ettik. Bakan yardımcımıza telefon açtık, il başkanımıza telefon açtık. Ne demek dedi. Bizler için bir mutluluk vesilesidir. Ve işte burada bugün bu spor kompleksimizin temelini atmanın mutluluğu içerisindeyiz. Bu kompleksimizi yaklaşık bir yıl önce Gençlik Spor Bakanımızın ilimizi ziyaret ettiğinde ve bizim 2019 yılında Ürgüp halkına verdiğimiz sözlerden bir tanesiydi. Bu spor kompleksimizin içerisinde bugün temelini atacağımız yarı olimpik kapalı yüzme havuzumuz olacak. İnşallah 10 gün sonra başlayacak inşaatımızda bir tane kapalı halı sahamız olacak. Bir tane tenis kortumuz olacak. Voleybol ve basketbol sahasını da içerip içerisinde de gençlik merkezinin olacağı yaklaşık 7660 metrekarelik bir spor kompleksini inşallah hem Ürgüp'ün hizmetine hem bölgemizin hizmetine en kısa sürede yaklaşık bahar ayıyla birlikte de inşallah açılış kurdelesini keseceğimiz bir komplekse kazandırmanın mutluluğu içerisinde olacağız. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışıyla bu memlekete hep birlikte el birliğiyle hizmet ediyoruz. Ama bizim Yerel yöneticiler olarak, siyasetçiler olarak sadece şehirleri imar ve ihya değil, aynı zamanda da nesilleri imar ve ihya etme sorumluluğumuzun bilinci içerisinde bizden sonra bayrağı emanet edeceğimiz gençlerimizin nitelikli bir birey olarak, nitelikli bir Türkiye'nin insan gücü olarak yetiştirilmesinde bu tarz tesislerin, bu tarz komplekslerin öneminin kat ve kat ortaya çıktığı günleri yaşıyoruz. Çocuklarımızın, nesillerimizin bedensel ve fiziksel gelişiminde nitelikli spor yapabilecekleri, yeteneklerini ortaya çıkarabilecekleri ve Türkiye'yi ulusal anlamda, uluslararası anlamda temsil edecekleri kardeşlerimizi de inşallah bundan sonra Ürgüp'ten, Nevşehir'den göndermenin de mutluluğu içerisinde olacağız. Bu kompleksimizin hayata geçmesinde başta Gençlik Spor Bakanımız Doktor Mehmet Muharrem Kasapoğlu olmak üzere, Spor Toto Teşkilat Başkanımız Bünyamin Bozgeyik Beyefendi olmak üzere, değerli valimiz İnci Sezer Becel'in verdiği katkılar, kıymetli vekillerimiz Mustafa Açıkgöz ve Yücel Menekşe'nin verdiği katkılardan dolayı, değerli il başkanımız Ali Kemikkıran Beyefendi'nin vermiş olduğu katkılardan dolayı sonsuz şükranlarımı sunuyorum. Her şey Ürgüp için, her şey Nevşehir için. Türkiye'nin yüzyılı Ürgüp'ten de başlıyor. Yarın değil, hemen şimdi. Katılımlarınızdan dolayı teşekkür ediyor, sonsuz şükranlarımı sunuyorum.
Belediye başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Şimdi de